Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Royale Türkiye videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar dün gönderiler kısmına bir sayı yazmanızı istedim. İlk yazan arkadaşımız Nurçelen'di. Nurçelen bize 3 dedi. Dünya sıralamasındaki 3. oyuncunun destesini alıp maçlara gireceğiz. Bakalım nasıl bir destesi varmış. Bakalım maçlar nasıl geçecek. Rakiplerimiz kim olacak? Hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar şimdi ben Royal IP'ye gidiyorum. Hemen destesini öğrenip geri geliyorum. Arkadaşlar destemiz bu şekilde. En son bunu kullanmış rank kısmında, yani sıralama kısmında. Bu desteyle beraber maça girelim. Bakalım deste nasıl bir deste. Bu arada bu deste yetenek isteyen bir deste ve hızlı deste. Bu desteği hızlı bir şekilde oynamalıyız. Biraz bekledim çünkü ben alışkın değilim fazla hızlı deste oynamaya. Kendi destem de biraz ağır olduğu için başta biraz bekledim. Sonradan jeton düştü bana. Ensar bu deste hızlı deste niye bekliyorsun dedim kendime. Ve arkadaşlar hemen hamlemi yaptım. Sesim biraz kötü geliyor olabilir ama düne göre çok daha iyiyim. Öksürüğüm bitti şükür. Sesim de arkadaşlar şöyle 1-2 güne komple eski haline geri döner. Şimdi ne yapalım? Bekleyelim arkadaşlar. Hiçbir şey yapmayalım. Bekleyelim. Ama yine benim aklıma bir şey geldi. Bizim destemiz hızlı döngü destesi. Biz niye bekliyoruz ki? O kadar çok muhafızlar oynamışım ki arkadaşlar. Gerçekten kafam oraya gitti bir an. Mega Şövalye. Bir şey diyeyim mi? Bu maçta bizim Mega Şövalye'yi savunmamız terapi gibi olacak. Çok güzel bir şekilde savunacağımızı düşünüyorum. Defansif madenci atalım. Atak kartlarınızı duruma göre defansif olarak kullanabilirsiniz. Bakın mezarlık, binici, domuzcuklar, koç binici, koçbaşı, hangi tür bir atak kartı varsa bunların hepsini bir defansif kart olarak kullanabilirsiniz. Örneğin nasıl biliyor musunuz? Maçın bitmesine 10 saniye kaldı diyelim ve rakibin prensi size doğru geliyor. Bakın elinizde prense düzgün bir cevap yoksa prensi oyalamak için binici atabilirsiniz, koç binici atabilirsiniz, koçbaşı atabilirsiniz. Atak kartlarınızı oyalamak amacıyla atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz iyi vurduk ama rakip 2x'te ne var ne yok böyle ey maşallah deyip üstümüze doğru gelecek arkadaşlar. Evrimli buz ruhunu bırakalım. Bu arada evrimli buz ruhu gariban kartlar arasına giriyor. Çünkü bir nerf yiyor. Ve o kadar çok mutlu oldum ki anlatamam. Buz ruhu nerf yesin. Buna çok sevindim. Buz ruhu artık güçsüz bir evrim olmak yolunda gidecek. Bir an altın şövalye orada iskeletleri uçar diye düşündüm de Allah'tan rakibe doğru gitti. Yanımda bu sefer çilekli süt var ama daha açmadım. Bugün sabah kantinden aldım. Şuraya bir tomruğu bırakalım.
Şimdi şuraya buz ruhunu atalım. Şuraya bir topu bırakalım. Şuraya madenci, şuraya iskeletler, oklar geleceğini biliyordum. Şuraya bir tomruk. Ama bir şey değil mi? Gerçekten savunması muazzam. Ama bu deste muhafızlara karşı zorlanır. Ya altın şövalye çok güçlü. Gene savunabilirsiniz de ama çok zorlanırsınız. Ya bu desteği önermiyorum bu arada. Böyle bir deste tavsiye etmiyorum. Çünkü oynaması çok zor arkadaşlar. Uçma, dur. Mega şövalye var ya, her yerde aynısın ya. Gitti uçtu. Rakip var ya çok iyi oynuyor bu arada. Çünkü roket atacağımı bildiği için sürekli baskı yapıyor. Ve benim roket atmamı engelliyor. Artık bir dur da ben roket atayım. Şuraya buz ruhunu bırakalım. Tamam, hala attırmıyor. Helal olsun, ne diyeyim. Yani tebrik ederim. Tamam, şimdi artık roket atabiliriz değil mi? Şuraya topu bırakalım. Artık lütfen bir şey atma. Atmıyor. Hala atmıyor. Tamam, bitti. Tamam. Tamam, şimdi kart atabilirsin. Hiçbir sorun yok. Bu maç bizde. Arkadaşlar galibiyetimizi alıyoruz. Hemen şimdi diğer maçımıza geçelim. Oyuncu bilgisi bize 6 sayısını verdi. Ve 6. sırada ise Pedro var. Dünya birincisi Pedro. Pedro'nun destesi cadı mezarlık destesi. Pedro geçen sezon dünya birincisi oldu arkadaşlar. Hemen maçımıza geçelim. Bu desteği oynaması gerçekten çok zevkli olacak diyecektim ki karşımıza ilk defa oynayacağım bir desteğiyle dünya sıralaması oyuncusu geldi. Ama hiç fark etmez. Her zaman demişimdir. Biz Royale Türkiye ailesiyiz. Hiçbir sıralamadan korkmuyoruz. Her sıralamayı yenebilecek kapasiteye sahibiz arkadaşlar. Her zaman kendimiz gibi oynayalım. Royale Türkiye gibi oynayalım ve dünya 300.sünü Pedro'nun destesiyle yenelim. Şimdi acaba hangi desteği oynuyor? Şuraya Goblin kulübesini bırakalım. Veya sen mi gerçek adını söylemek istersin? Hava savunma sistemi. Tam bir hava savunma sistemi gerçekten ya. Acaba Supercell yetkilileri bu güncelleme yaparken hava savunma sisteminin özelliklerine mi baktılar? Bir şey değil mi? Ben hiç memnun değilim Goblin kulübesinin bu yeni halinden. Çünkü ben muhafızlar oynuyorum. Getirdikleri her güncelleme bana anti. Lütfen artık böyle bari ne diyeyim, fişekçiye güçlendirme getirin. Bu arada Goblin kulübesi çok sağlam ama bana bayağı anti. Ben çünkü muhafızlar oynuyorum. Ben gariban bir muhafızlar oyuncusuyum. Bu sezon muhafızlar oyuncusu olarak çok gariban kaldığımı Supercell yetkililerine söylemek istiyorum. Arkadaşlar maç bitti çünkü yani topçu birliği oynuyor. Ben cadı oynuyorum, mezarlık oynuyorum.
Goblin kulübesi oynuyorum. Şuraya hemen barbar varilimizi bırakalım. Ya buradan benim sağ tarafımı alsa bile ben çok kolay bir şekilde zaten rakibin sağ tarafını alırım. Evet, Dart Goblin'i güzel korudu. Hemen şuraya zehir bırakalım. Arkadaşlar defansif zehir çok önemli. Bakın bunu maçlarda yapın. Büyülerinizi her zaman atakta kullanmayın. Büyülerinizi defansa da kullanın. Bu da çok önemli bir bilgi. Şimdi buz ruhu dondur be onları. Uç. Buz ruhu nereye uçtu? Bir şey diyeceğim. Buz ruhu orada nereye uçtu? Vay be, uzay boşluğuna uçtu resmen. Evet, buz ruhu uzay boşluğuna zıpladı orada. Şimdi Goblin kulübesini bırakalım. Ya dediğim gibi kulemi alsa bile ben zaten sağ tarafı çok rahat bir şekilde alırım. Yani maç benim sol tarafı aldığımda zaten bitmişti. Her zaman doğru anı ve doğru zamanı bekleyin. Şu an gördüğünüz gibi çok rahat bir maç geçiyor. Mezarlığımızı atalım. Şuraya barbar varlığı bırakalım. Acaba ikinci kuleyi alabilir miyiz diyeceğim de salmıyorsun değil mi? Niye salmıyorsun ki? Sal gitsin işte valla. Şuraya Goblin kulübesini bırakalım. Evet, şuraya zehiri bırakalım. Tamam. Şuraya buz ruhunu bırakalım. Buz ruhu gene uzay boşluğuna zıplama valla. Valkür atalım. Ve arkadaşlar bu maçtan da galibiyetle ayrılıyoruz. Hemen diğer maçımıza geçelim. Sıradaki sayımız ise 39. Hemen 39. sıradaki oyuncunun destesini alalım. Bakalım nasıl bir destesi varmış. Hangi desteği kullanıyormuş maçlarda hep beraber bakalım. Arkadaşlar bu arada evrimli cadıyı mücadelelerde kullanamıyorum. Bu yüzden geçen maçta evrimli cadı yoktu. Henüz daha mücadelede evrimli cadıyı kullanamıyoruz arkadaşlar. Şimdi hep beraber destesine bakalım. Daha sonra ise maçımıza geçelim. Arkadaşlar destemiz bu şekilde. Az önceki desteğiyle aynı. Yani yine bir mezarlık destesi oynuyoruz. Karşımıza bu sefer dünya sıralaması oyuncusu gelmedi. Ama gelse fark etmez. Biz yine yeneriz arkadaşlar. Hep beraber şu maçımızı da şöyle güzel bir şekilde tamamlayalım. Ve 3'te 3 yapalım hep beraber. Buz ruhunu atıyorum ama benim buz ruhuna bir güvencem kalmadı. Yani uzay boşluğuna zıpladı gerçekten. Canın sağ olsun be buz ruhu. Boş ver, yapacak bir şey yok. Canın sağ olsun. Şimdi ben buz ruhunu bir süre kendi ana destemde kullanmıştım. Bu yüzden fazla üstüne gitmeyeceğim. Uf, şu Valkür'ün güzelliğine bakın. Barbar Varlı atacağım çünkü çarpma atacak. Oklar mı attın? Tamam. Böyle bir şey yapacağını biliyordum arkadaşlar. Valkür ya bir şey değil mi? Valkür bu maçın kahramanı olacak. Şimdiden bunu belli etti yani. Mezarlığımızı bırakalım diyeceğim de maç bitti ki. İki cadı gidiyor. Bir mezarlık, bir mızraklı goblin.
Nasıl savunacaksın? Savunamaz ki. İki tane cadı gidiyor ey maşallah. Şu cadı ordusuna bakın. İki cadı vs bir cadı. Bakalım kim kazanacak? O hile yaptı hocam, olmaz. İskelet ordusu attı oraya. Hile olmasa bizim cadılarımız galibiyet ile ayrılırdı oradan. Şimdi hava savunma sistemini bırakalım arkadaşlar. Şuraya barbar varilini bırakalım. Şuraya Valkür'ü bırakalım. Maç bitti bu arada ya. Ben buradan maçı vermem ki. Şimdi bizim evrimli Valkür'ümüz de döndü. Bundan sonra yani kuleme dokunması imkansız. Ana kuleye bir mezarlık atalım. Hemen atalım. Şuraya bir cadı. Vay. Mezarlık atacağımı biliyor muydun? Helal olsun. Yıldırım yani bir şey demeyeceğim. Olabilir. Bir dakika boyunca savunmaya yatsak bile bizim için yeterli. Zaten hem elimizde hava savunma sistemi var, hem de evrimli Valkür'ümüz var. Hem zehirimiz var. Bir şey değil mi? Biz çok fena antiyiz. Evet. Öyle böyle değil yani. Şu an maç aşırı zevkli geçiyor arkadaşlar. Ama rakibin tarafında olmak istemezdim. Şuna baksanıza, hiçbir şey yapamıyor ki rakip. Ne yapsın? Evet. Bu maçın garibanı rakibimiz oldu. Ama destenin kendisi çok güçlü. Bizim kullandığımız deste çok güçlü. İnşallah sıralama maçında bu deste karşıma gelmez. Çünkü tamamıyla bana anti bir deste. Şuraya mezarlığı bırakalım. Şuraya buz ruhu, barbar varili, mızraklı. Ben normalde kaybedeceğimi anlayınca maçı salarım. Ama bugünkü rakiplerin hiçbirisi maçları salmıyor. Kaybettin işte, sal vallahi, ne olacak? Bir maç 3 dakika. Bir daha girersin. Bir daha mücadeleye katılırsın. Şuraya Goblin kulübesini bırakalım. Şuraya buz ruhu. Ve arkadaşlar bu maçımızdan da galibiyet ile ayrılıyoruz. Çok güzel bir içerikti arkadaşlar. Sizlerden bir ricam daha var. Yorumlara bir ülke ismi yazarsanız sevinirim. Bugünlük videomuz bu kadardı. İnşallah keyif almışsınızdır. İnşallah eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.